Herkese tekrardan merhabalar. Şurayı yazmayı unutmuşum arkadaşlar. İkinciDerecedenDenklemler olacak. Tamam mı? Burayı bir yazayım. İkinciDerecedenDenklemler. Şimdi gördüm. Tamam mı? Nasıl gidiyor sorularımız? İlk 4 sorumuz sağlamdı değil mi? Şimdi daha sağlam sorulara emin adımlarla ilerleyeceğiz. Hadi bakalım bir başlayalım şimdi yavaş yavaş. Peki. Şöyle başlayalım. Şimdi diyor ki x kare eksi 4x eksi. Bunları yavaş yavaş çözeceğiz arkadaşlar. Çünkü çok sert sorular olduğu için sindire sindire çözelim, tamam mı? X kare eksi 4x eksi 12 denklemin kökleri buymuş peki. Bunun köklerini bulabiliriz bakın. 6'ya 2 dedim. X dedim, 6 dedim. Bakın buradan bakın zaten a küçük olan olacağı için küçük olan eksi 2 geldi. Büyük olan 6 geldi değil mi? Şöyle. O sıralamaya gelin yazalım şimdi. Burası eksi 2. Burada C var. B'miz ne? 6. Burada D var. Yukarıda verilen sıralama ile bakın aritmetik dizi. Aritmetik dizi biliyor muyuz? Biraz AYT'ye giriyor ama. Bakın arkadaşlar şimdi. Kaç artmış? 8 artmış. O zaman burada kaç artacak? 4 artacak. Tamam mı? 4 artırsam ne olacak? Bu kısım 2 olacak. Şöyle farklı renkle yapayım. Bu kısım 2 olacak. Bunu 4 arttırsam 10 olacak. Tamam mı? Gelin o sıralamayı bir daha yazalım. Eksi 2, 2, 6 ve 10 dedim. Tamam mı? Güzel. Şimdi diğer köklerimi de biliyorum. Zaten sıralaması da C'nin 2 olduğunu gördüm. Şöyle C'nin 2 olduğunu gördüm. Bunun 10 olduğunu zaten gördüm. Bakın şöyle yapsam daha görün olacak. Tamam, sorumuz bitti. Bakın şimdi. Zaten baş katsayımız 1 olduğu için x eksi 2 ve x eksi 10. Bunu açarsam x kare eksi 12x artı 20. Buradan m ifadem eksi 12 geldi. N ifadem 20 geldi. Bunların toplamını mı soruyor? Hemen toplarım. Toplamı da 8 yapıyor. Aritmetik diziyi bilmiyorsak biraz sıkıntı. Şuradan biraz aritmetik diziden bahsedeyim mi? Bakın şimdi. A1'imiz 2 olsun. Hatta şöyle göstereyim. A1'imiz eksi 2 olsun. A2'miz 2 olsun. A3'ümüz 6 olsun. A4'ümüz 10 olsun. Tamam mı? Bakın. Burada kaç arttı? 4 arttı. Artı 4 yazacağım. Burada kaç arttı? Artı 4. Arasında bakın hep sabit bir sayı var değil mi? Artmış. Ben şu an A6'nın ne olduğunu söyleyebilirim. 5'i sormuyorum bakın. 14, 18 değil mi? AN eşittir. Ne yapıyorum? A1'e n-1 tane D ekliyorum aslında. Mesela A100'ü sorulsun. A100 eşittir. A1'i biliyor muyum? Biliyorum tabii ki de. A1 eksi 2 artı n-1 99 tane 4 eklediğim zaman buluyoruz. Ama bunları hatırlatmayın. Güzel. Şöyle boyadım geçtim.
Kx kare eksi 2kx artı k artı 3 eşittir 0 denklemin kökleri buymuş. A ve B'ymiş. Şuraya bir bakalım. Burada ne var? Bakın şimdi 2a'ya a desem biliyorum 0 eşit değil ama oradan bir şeyler bulmam lazım. B'ye b desem bakın buraya artı buraya x desem sağlıyor değil mi? Şöyle 2a eksi b a artı b eşittir 10 mu geldi peki? 5'e 2 olur mu bir deneyeceğim. Bakın buraya 5 dedim, buraya 2 dedim. A artı b eşittir 2. 2a eksi b eşittir 5'ten. Şöyle topladığım zaman 3a eşittir 7'den. A eşittir 7 bölü 3 gibi bir sayı geldi. Diğerine bakalım bir. Tam tersi. Buraya 2 dersem buraya 5 dersem ne çıkacağını. 2a eksi b eşittir 2. A artı b eşittir 5. Topladığım zaman şu b'ler gitti. 3a eşittir 7. <laughs> Fark ettiniz mi? Aynısı geldi. Daha sonra nasıl aynısı geldi? Aynısı geldi. Zaten sağ tarafı topladığım için bakın buradan da a eşittir 7 bölü 3. Anlaştık mı? Güzel. A'nın ben 7 bölü 3 olduğunu bulduğum için bakın burada yerine koyduğumda zaten sağlamak zorunda. K çarpı 7 bölü 3'ün karesi 49 bölü 9 mu? Eksi 2 tane K çarpı x'im ne? 7 bölü 3 şöyle. Artı K artı 3'ü de şöyle yazacağım. Çünkü payda eşitleyeceğim. Eşittir 0. Geldim. Bunun paydasına 1 olduğu için bakın. Bunu 3 ile, bunu 9 ile, bunu 3 ile genişletiyorum. Şimdi 49K oradan geldi. Eksi. Bakın burada 14 var. 3 ile çarparsam 14 çarpı 3K artı burada 9K. Şey yanlış yapmadım değil mi? 7. Tamam, doğru yaptım. 9K artı 27 eşittir 0. Aşağısını yazmaya gerek yok. 0 eşitleyeceğim. Şuradan ne geliyor? Bakın buradan 42K geldi. Buradan ne geldi? 7K. 16K eşittir 20 eksi 27'den. İşlem hatası yapmayalım. K ifademiz bakın eksi 27 bölü 16 çıktı, tamam. 3'e bölünmüyor zaten. K ifademizi soruyordu. Güzel. Sol sütunumuzu bitirdik. Hadi bakalım sağ sütuna diğer videoya gel, görüşürüz.